Karşılaştık. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, yanımda bir star var.
Çok teşekkür ederim.
Hadinizi bileceksiniz. Ama sen fotojenik değilsin, niye öyle?
<laughs>
Aslında çok yakışıklı.
Aa.
Gerçekten yakışıklı ama herhalde videoda bu kadar yakışıklı çıkmamanın sebebi nedir?
<laughs> Sizi görünce oluyor.
Vallahi bilmiyorum, aslında var da.
Güzel olunca güzelin yanında güzel sönüyor işte.
Aslı çok seksi, çok karizmatik bir erkek.
<laughs> Oo, çok teşekkür ederim.
Seni tanıyalım Erenciğim.
<laughs> Tanıyanlar sayenizde tanıdı zaten.
Hadi hadi söyle Eren.
<laughs> Tebriklerinizi eksik etmeyin.
Söyle Eren'im. Söyle ama Eren. Hadi.
Ne söyleyeyim? EREN KOR.
Eren.
Kor.
Kor.
K-O-R. Evet, Leblerin şarkısı çıktı.
Kor. Kor.
<laughs>
Ay soyada bak ayol kor diyor.
Evet.
İyi koyuyor mu?
Ya. <laughs> Kesmedim.
Ama çok güzel bir soyad diyorum.
Öyle mi?
Evet, arkadaşımın videosu.
Teşekkür ederim.
Nedir videon?
Şarkı çıktı, yayınlandı. Seyhan Müzik'ten yayınlandı.
Evet. Seyhan Müzik'ten lütfen seyredelim.
Evet. Teşekkür ederim.
Tekrar şarkının ismini söyler misin?
Leblerin, dudakların demek.
Leblebin mi?
Leblebi de olur. <laughs> Leblerin, dudakların demek.
Leblerin mi? Ne? Ah leble, bak şu dudaklara bak.
Aynen, aynen.
Bu dudaklar sizi bekliyor. Kapın çocuğum, kapın.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Ben de teşekkür ederim. Başarılı olacağına inanıyorum hayat.
İnşallah.
Gerçekten karizmatiksin, boy poz, yakışıklı.
İnşallah.
Evet, ne yapıyoruz? Videosunu tıklıyoruz. Önce Eren'in videosuna tıklayın, sonra ablanıza tıklayın diyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs> Hepsi sırayla.
Sırayla yok.
Hoşça kalın.